30 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 3 Mart günlerden çarşamba, haftanın ortasına geldik. Hemen saat başındaki haberlerimiz nedir ne değildir bir bakalım. Tüketici fiyatları Şubat'ta aylık %0,91 artarak 1,5 yılın en yüksek seviyesine çıktı. Bir önceki ay %14,97 olan yıllık enflasyon %15,61'e yükseldi. Böylece yıllık enflasyonda Temmuz 2019'dan bu yana en yüksek seviyeye ulaşıldı. Akbank Genel Müdürü Hakan Binbaşgil, BloombergHT'ye sektörün gündemindeki gelişmeleri değerlendirdi. Yüksek enflasyonun tüm ekonomik yapıyı olumsuz etkilediğini kaydeden Binbaşgil, sıkı para politikasının doğru olduğunu, yılın ilk yarısının böyle devam etmesini beklediklerini söyledi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Eşel Mobil Sistem devrede olduğu dönemde bazı akaryakıt dağıtım şirketlerinin pompa satış fiyatlarında makul olmayan artışlar tespit edildiğini açıkladı. Bütün büyük hacimli akaryakıt dağıtım şirketlerinden gerekli bilgi ve belgeleri talep eden EPDK ilk aşamada haksız kar artışı sağladığı tespit edilen şirketler hakkında inceleme başlattı. Bitcoin ABD'de sermaye piyasaları düzenleyicisi ve denetleyicisi olan regülatör kuruluş SEC'in başkan adayı SEC'in kripto para dolandırıcılığının ortadan kaldırılması gerekir açıklaması sonrası %3 düştü, 47.341 dolara geriledi. Şu an halen 51.000 dolara yakın bir seviyede işlem görüyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Ocak 2021 dönemi yatırım teşvik belgesi listesi resmi gazetede yayınlandı. Buna göre Ocak'ta 929 yatırım teşvik belgesi verildi. Ve Borsa İstanbul'da devam edelim. Aslında hafta başında, daha doğrusu ay başında güzel bir başlangıç yapmıştı. Biraz kararsız bir seyir var ama yine de genel olarak Amerika'daki tahvil faizleriyle teşvik paketini bekler durumda. Aşı ile ilgili haber akışı da tüm dünya borsaları olduğu gibi Türkiye'de etkilemekte. Şimdi bugün %1.37 primli olduğunu söyleyelim. 1549 seviyesinde TL dolar karşısında değer kazanıyor. Yine Euro karşısında da keza aynı şekilde 8.86 seviyesinde. Parite 1.20.77'de. Peki Avrupa'ya bakalım. Avrupa borsalarında tabii Avrupa'ya yönelik ayrı bir haber akışı olduğunu ifade etmek lazım. Almanya tarafında kısıtlamaların Paskalya tatiline kadar uzatılması beklentisi hakimken diğer piyasalarda ve diğer ülkelerde yine Covid-19 salgın nedeniyle tamamen kapanmalar veya kısmi kapanmalar devam etmekte, aşılama çalışmaları sürerken. Londra'da en fazla prim var %1.2, arkasından Almanya DAX endeksi %0.9 primle işlemlerine devam etmekte. ABD tarafına göz atalım. ABD borsalarında tabii hem bu mevcut durumda beklenen Ve Senato'dan geçmesi beklenen bu parayla ilgili 1.9 trilyonluk teşvikle ilgili haber akışı önemli, önemini koruyor. Ama bir taraftan da tabii aşıyla ilgili çeşitli haber akışları var. Amerika'da birkaç tane aşı kullanılıyor. Acil onay gelen aşılar da mevcut. Dolayısıyla yine de istenildiği düzeyde aşılama ilerlemiyor şeklinde yorumlar da var. Amerikan borsaları vadelileri artıda işlemlerine devam ediyor. Emtia tarafına bakacağız. Emtiada tabii ABD'nin 10 yıllık tahvil faizlerine bakıyoruz. Spot altın hala baskısını sürdürüyor tahvil üzerindeki spot altının ve gram altın tarafında da eksi. Bitcoin görüldüğü gibi 51 bin dolarda ki az önce bahsettim 47 bin dolar seviyesine kadar geriledi. OPEC toplantısı yarın, hemen öncesinde NYMEX'e hafif eksi var. Bunun yanında Brent petrolde %0.11 artıda olduğunu söyleyelim. Bu noktada tabii OPEC'ten ne gibi karar çıkacak bakacağız ama arz artış olma olasılığı da yüksek olduğu belirtilmekte. Tabii petrol fiyatları nasıl etkileyecek bakacağız buna. Şimdi tabii enflasyon açıklandı dedik. Yorumları alacağız. Süleyman Orakçıoğlu, Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı'na dönelim. Süleyman Bey, iyi günler diliyorum.
İyi günler diliyorum. İyi yayınlar Zeliha Hanım.
Teşekkür ederim. Öncelikle tabii enflasyondaki yükseliş devam ediyor. Sanki yıl ortasına da sirayet edecek şeklinde yorumlar da yapıyor ekonomistler. Öncelikle bu rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektör açısından giyim ve ayakkabıda düşüş var.
Şimdi aslında tabii ki enflasyonu genel olarak değerlendirdiğimiz zaman kendimizi dünyadaki ham madde fiyatlarının artışıyla ilgili soyutlayamayız. Yani burada aslında sadece tek boyutlu bir bakış açısıyla kendimiz enflasyonu bizdeki fiyat artışı olarak değerlendirebiliriz ama dünyada ham madde fiyatlarında inanılmaz bir artış var. Yani burada özellikle şöyle değerlendirebiliriz. Bizim sektörde dolar bazında özellikle bizim ana ham maddemiz olan pamuk, viskon ve polyester ipliklerinde yaklaşık olarak %25 ile %30 arasında dolar bazında tüm dünyada bir artış oldu. Tabii bunların yani enflasyona yansıması aynı zamanda belli sektörlerde çok yüksek artışlara neden olabiliyor ama buna rağmen bizim sektörde fiyat artışlarının özellikle Şubat ayında geçtiğimiz Şubat ayıyla karşılaştırdığımız zaman son derece düşük olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ama yine aynı şekilde farklı sektörlerde bunu değerlendirdiğimiz zaman özellikle ev eşyasında büyük bir artışın olduğunu gözlemliyoruz. Burada da biz İstanbul Sanayi Odası'ndaki arkadaşlarımızla bunu değerlendirdiğimiz zaman tamamen mobilya sektöründeki en büyük sorunlardan biri de orada da ham madde ve sünger mesela ana ham maddelerden biri, inanılmaz bir fiyat artışı var ve sünger bulunmuyor. Yani burada aslında enflasyonla ilgili değerlendirmeyi yaparken şunu unutmamalıyız. Geçmişten dolayı bagajımız dolu. Yani neden? Çünkü 8-8,5 lira olan dolar, dünyadaki ham madde fiyatlarının artışı ister istemez günümüzde Bu Şubat ayına yansımış durumda. Ancak
Peki diğer aylara sirayet edecek mi Süleyman Bey? Bekleniyor mu?
bence önümüzdeki günlerde enflasyon mutlaka bir düşüş trendine girecek. Bununla ilgili ayrıca bir İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı rakamlar var dün. Burada son derece önemli. Bu rakamların içerisinde de şu vardı Şubat ayı ile ilgili. İlk defa tüketici enflasyonu üretici enflasyonundan daha yüksekti. Yani üretici enflasyonu yaklaşık olarak 0,70 gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Tüketici enflasyonu 1'in üzerindeydi. İster istemez yani İstanbul'da tabii ki sanayinin ve üretimin kalbi. Önümüzdeki dönemlerde hem döviz kurlarındaki düşüş ve aynı zamanda dünyadaki ham madde fiyatlarındaki bir regülasyon enflasyona bence olumlu olarak yansıyacaktır. Ayrıca bizim de yani son 3 aydır alınan önlemler, sıkı para politikası olsun ve aynı zamanda şu anda mali politikalarda izlenen yeni politikalar olsun. Bunlar bence önümüzdeki döneme olumlu yansıyacaktır ama biraz sabırlı olmamız gerekir. Yani burada sabırlı olmamız gerekir derken de ben şunu söylemeden edemeyeceğim. Enflasyon biraz yüksek çıktı diye hemen faizleri artırırsak yine aynı zamanda maliyetleri de artırmış oluruz. Yani bu aslında kısır bir döngü. Fakat geçmişten kaynaklanan hem döviz artışlarından hem de dünyadaki ham madde fiyatlarının artışından kaynaklanan enflasyonun şu anda bir maliyet enflasyonu vardı geçmişten. Yani bagajımız dolu her şeyden önce.
Evet.
Ama bundan sonrasında biraz daha rahatlayabiliriz diye düşünüyorum.
Peki şimdi normalleşme adımlarını da biraz değerlendirmenizi isteyeceğim. İşte bazı illerde hafta sonu sokağa çıkma yasağı kaldırıldı ama 9'da yani 9'daki yasak kaldırılmadı. Açıldı tabii restoran, kafeler ama şimdi hazır giyim perakendesine nasıl yansır bu yasakların kalkması?
Şimdi aslında bu son derece olumlu gelişmeler. Yani bu konuda bu gelişmelere paralel olarak özellikle ben sağlık çalışanlarımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yani bugün özellikle perakende sektörü, yeme içme sektörü, turizm sektörü pandemiden en fazla etkilenen sektörler ve bunu birçok firma aslında bu açılımla ilgili kararları bekliyordu. Mesela geçmişte bununla ilgili İstanbul bazında bu işi değerlendirirsek, bu işin matematiği olarak bakarsak her şeyden önce kısıtlama ve hafta sonu, özellikle kısıtlama saatleriyle hafta sonu kapanmalarıyla ilgili toplam 28 günlük Şubat ayının aslında 13 günü kapalı oluyordu. Yani İstanbul bazında söylüyorum. Ama şimdi Mart ayı olarak değerlendirirsek yine saatler anlamında bir kısıtlama saatleri var. Bir de pazar günü kapalı. Yine yaklaşık olarak Mart ayında 31 günün 9 günü kapalı olmuş olacağız. Yani herkes pozisyonlarını buna göre alıyor. Aslında Burada bize de çok büyük bir görev düşüyor. Her şeyden önce bu açılmadan sonra daha dikkatli olmalıyız. Yani maske, mesafe ve hijyen konusunda ve biz aslında tüm işletmelerimizde de önlemlerimizi aldık. Yani bununla ilgili çevremizde de görüyoruz. Bu sadece yani bunu biz ülkemiz olarak da ben değerlendirmiyorum. Yani biz dünyanın her yerindeyiz. Yani dünyanın her yerinde olan bir markayız. Dünyanın nabzı gibiyiz. Mesela İtalya'da hafta sonu kapanma yok. Rusya'da yok. Romanya'da da yok. Yani dünyanın birçok ülkesinde aslında hafta sonu kapanmaları yok. Yani biz pazar günüyle ilgili de işte her şeyden önce bu 4 tane farklı rengin içinde geçişlere bir üst renge geçebilme konusunda da hepimiz gayret göstermeliyiz. Yani burada neden bunu söylüyorum, o kapanma ve kısıtlama saatlerini?
Evet.
Şimdi tabii ki Şubat ayında ister istemez herkes büyük bir fedakarlık yaptı. Ama bu fedakarlığı karşılıklı olarak paylaşmamız lazım. Yani hem AVM kiralarında hem cadde mağaza kiralarında ya bunları mutlaka paylaşmamız gerekir. Yani 28 günün 13 günü kapalısınız.
Evet.
Ama şimdi restoranlar ve kafeler de ister istemez %50 kapasiteyle çalışacaklar. Ben dayanışma içinde bu günleri geçireceğimizi düşünüyorum. Çünkü son olarak belki şunu ekleyeceğim.
Hı.
Dünyanın birçok yerinde aslında bizim sektörde dünyanın birçok yerinde mesela İtalya'da 30 bin tane mağaza kapandı. İngiltere'de kapanan birçok firma var, Amerika'da. Yani bu markaların bıraktıkları boşlukları biz dünya pazarlarında değerlendirebiliriz. Yani sektör olarak aslında da çok büyük bir gelişimimiz var. Yani bu dönemde kendimizi daha az hasarla atlatabilirsek önümüzdeki dönemlerde ben her şeyin çok iyi olacağını düşünüyorum.
Çok kısa bir yorum isteyeceğim ama çok vaktim yok Süleyman Bey. Bu kısa çalışma ödeneği son kez 30 Mart'a kadar uzatıldı. Ya bunun biraz daha uzaması gerekli mi sektörler için? Hemen bir yorum alayım sizden.
Tabii ki özellikle çok önemli bu sorduğunuz soru. Şimdi sektörler bazında mutlaka bu desteklerle ilgili bir ayrışma yapılmalı. Pandemiden çok etkilenen sektörler var, az etkilenen sektörler var, hiç etkilenmeyen sektörler var. Yani sektörler bazında derken Haziran sonuna kadar özellikle kafe, restoran, turizm ve parakende sektöründe bu desteklerin devam etmesi son derece önemli. Çünkü Haziran'dan sonra da bu sektörde ayakta kalacak firmaların vergi ve primle ilgili bir şekilde önümüzdeki dönemlerde bunların ayakta kalması demek hem istihdama büyük bir katkı demek hem de vergi ve prim üreten firmalar demek.
Evet.
Yani bunları da göz ardı etmememiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum Süleyman Bey verdiğiniz yorum için. Evet, şimdi Burak Karagöz'e bir gidelim. Yanında konuğu var. Hemen mikrofonu ben Burak'a bırakacağım. Evet Burak.
Zeliha teşekkürler. İstanbul Perakendeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Güzeldere ile beraberim. Sabah sebze meyve halindeydim. Sebze meyve fiyatlarını konuştuk. Şimdi enflasyon rakamları açıklandı. Peki markette durum nasıl? Faruk Bey'e hemen dönüp soracağım. Faruk Bey, şimdi rakamları nasıl değerlendirdiniz? Onunla başlayalım.
Burak'cığım hoş geldin öncelikle. Rakamlar beklentinin üzerinde çıktı. Bizim kendi yerel perakende enflasyon oranımız 1.60 seviyelerinde gerçekleşti gıda enflasyonumuz.
Peki şimdi gıda fiyatlarına baktığımız zaman Şubat'ta aylık %2,57, yıllık %18,4 artmış. Nasıl karşılıyorsunuz bu rakamları?
Önceki programlarda da belirtmiştim. Üretici fiyat endeksimiz maalesef çok yüksek. Bunların raflara yansıyacağını belirtmiştim ve bunlar raflara yansıyor. Şu anda stoklar ve perakendeci kendi marjlarıyla fiyatı baskılamaya çalışıyor. Ama stoklar azalınca bunlar da raflara yansıyacaktır. Nitekim de görüyoruz bunları yavaş yavaş.
Peki. Şimdi Zeliha, burada iki tane sepet yaptık. Biz izleyicilerimize de niye bunları özellikle koyduk onları birazdan açıklayacağım. Faruk Bey'le beraber yaptık bu sepeti. Şimdi Faruk Bey, biliyorsunuz geçen ay konuştuğumuzda özellikle yumurtada, kameraman arkadaşım Cengiz Güven'den rica edeyim, yumurtalar, süt, yoğurt, bunlarda bir artış vardı. Dolayısıyla bu ay durum nasıl?
Şimdi yumurtada fiyat durağanlaştı. Fiyat daha gevşedi biraz daha. Bir fiyat artışı yok yumurtada. Süt mamulleri ürün grubunda da fiyatlar oturdu. Yoğurtta bir fiyat artışı var. Süt kısmının, paket süt kısmında bir artış var. Raflara yansıyor. Evet.
Yansıyor fiyatlar diyoruz. Peki bunun dışında burada domates, portakal, soğan ve patates görüyoruz. Bunlarda nasıl durum? Bunlar çünkü ana kalemler.
Şimdi o tarafa geçmeden önce bir fiyatları artan kısımda izleyicilerimize bir
Öncelikle fiyatları artanları mı verelim?
biraz evet verelim, sonra tabii hep kötü haber yap.
İsterseniz önce evet moral bozmasaydınız ama peki artanları verin.
Şimdi biraz beyaz et ürün grubunda fiyat artışımız oldu.
En çok tüketilen beyaz et, tavuk.
Evet, en ucuz proteinimiz kırmızı et grubunda bir fiyat artışında yaklaşık %10 civarlarında bir artış söz konusu.
Ne kadar arttı bunlar Faruk Bey? Tavuk. Niye peki?
Malum yem fiyatları %60 civarlarında zamlandı. Tavuğun yediği yem soya ve mısır kapsadığı için bunlar da ithal geliyor. Bu anlamda yem fiyatları kapsadığı arttığından dolayı arttı. Aynı şekilde keza besici kırmızı et için de ilgili aynı şeyler geçerli.
Kırmızı ette de aynı sebeplerden dolayı arttı diyorsunuz.
Aynı sebeplerden dolayı.
Orada peki artış oranı nasıl?
Yaklaşık %7-8 civarlarında. İnşallah Ramazan'ı fırsat bilip de çok fiyat artışına geçmezler. Önümüzde bir Ramazan var. Her ürün grupları ile ilgili bunu belirtmekte yarar görüyorum. Gıda ile ilgili gıda fiyatları şu anda oturdu.
Ramazan'ı fırsat bilip fiyat artışına sebebiyet vermezler inşallah. Bizim umudumuz bu yönde.
Peki şimdi siz aynı zamanda dernek başkanısınız. Böyle fiyat artışları geldiği zaman siz kendi aranızda müdahale edemiyor musunuz Faruk Bey? Almıyorum kardeşim diyemiyor musunuz?
Şimdi tabii ki arz talep dengesiyle alakalı bunlar. Biz tüketicimize ürünü sunmak zorundayız. Tabii direniyoruz, almıyoruz. Kendi elimizdeki stoklarla fiyatlarımızı arttırmadan fiyatlarımızı baskılamaya çalışıyoruz. Ama takdir edersiniz ki taze ürün gruplarında stok yapma şansınız yok. Doğal olarak da almak zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir durum.
Şimdi burada bir de margarin görüyorum ben. Margarin.
Margarini niye bugün koyduk? Margarin fiyatları biliyorsunuz, bitkisel yağ fiyatları çok, sıvı yağ da artmıştı. Margarin fiyatı bu ay arttı. Firmalar fiyatlarını revize ettiler. Enflasyonda yani yüksek artan ürünlerden bir tanesi diye bıraktık.
Peki buradan şeye geçelim. Çay ve salça. Orada durum nasıl? Bir de kuru bakliyat var.
Şimdi buraya
En çok kışın tüketilenler.
evet. Şimdi burada salça fiyatları geriledi. Patates ve soğan çok fiyatları geriledi. 1,5'lar seviyesinde patates ve soğan. Biliyorsunuz şu anda çiftçimiz de çok zor durumda. Depolarda patates ve soğan var. Hatta yeni mahsuller çıkmaya başlayacak buradan 1-2 ay sonra Çukurova bölgesinden. Domates fiyatı gevşedi geçen. Ben Şubat ayı ile ilgili söylüyorum. Şubat ayı portakal fiyatları gevşedi. Yumurta gevşemişti. Bakliyat fiyatları da stabil devam ediyor.
Ya bunlar şu anda fiyatları çok iyi diyorsun. Soğan, patates, domates, portakal.
Tabii bunlar makul, özellikle patates, soğan fiyatları çok düşük.
Ne kadar şu anda fiyatlar peki? Şimdi ben almaya kalksam ne kadar?
1,5 lira civarlarında patates ve soğanın kilosu. Bunun üretim maliyetleri değil şu anda. Yani çiftçimiz bu anlamda ilaç parasını ödeyemiyor. Depolarda soğan ve patatesimiz 70-80 kuruş civarlarında. İşte İstanbul'a geldi, lojistiği nakliyesi.
Yani şu anda üretici zarar ediyor.
Üretici patates soğanda zarar etti.
Faruk Bey, şimdi aslında en önemli kısımlardan bir tanesi şurada. Plastik ve kağıt ürünleri. En çok kullandığımız ürünler aslında plastik ve kağıt ürünleri.
Tabii.
Niye bunları koyduk?
Şimdi niye bunları koyduk? Özellikle pandemi döneminden sonra tüketicinin sepet tercihleri değişti. Aslına bakarsak hijyen ürünlerine artı bir ciddi anlamda bir talep var. Biz plastik ürünleri niye koyduk? Petrol fiyatları arttığı için gıda ambalaj fiyatları ve plastik ihtiva eden ürünlerde ciddi anlamda fiyat geçişleri var ve olacak. Kağıt ürünleriyle ilgili ne söylüyor? Selüloz fiyatları dünyada artıyor. Kağıdın ham maddesi ve biz bu ham maddeyi tamamen dışarıdan ithal ediyoruz. Ondan dolayı da fiyatlar artacak. Yarın öbür gün bir ay sonra 2 ay sonra raflara da yansır.
Ne kadar artar diye öngörüyorsunuz?
Yani çok buna bir rakam, net bir rakam vermek çok zor. Ama kağıt üreticileriyle yaptığımız görüşmelerde fiyatların ciddi artacağını, zamların geleceğini belirttiler.
Yani bir yüzde yok diyorsunuz ama ciddi artacak.
Bir yüzde yok tabii, bu 4-5 tane dünyada selüloz üreten firma var. Onların tamamen onların elinde.
Peki plastik, şimdi buna gelecek zam nihai tüketiciye nasıl yansıyacak? Çünkü her şey plastik kabların içinde.
Şimdi tabii ki siz de çok iyi biliyorsunuz ki gıda ambalaj ve bizim ambalaj ürünlerimizin %90'ı ithal ham maddeyle gelip üretilen ürünler. Tamamen dışarıya bağımlı olduğumuz bir ürünler. Malum petrol fiyatları artıyor, plastik fiyatları da onunla paralel olarak artıyor.
Ama bir taraftan da kur düşüyor Faruk Bey.
Kur düşüyor ama bir de şöyle bir şey var, bunu bilgi etmek lazım. <clears throat> Ham maddede sıkıntı var. Dünyada pandemiden dolayı ham madde talebi var. Yeterince ham maddede sıkıntımız var. Ham madde gelmiyor. Mesela dünyada palmiye fiyatları %50 oranda arttı.
Son cümlelerinizi alayım.
Son cümlemiz güzel haberlerle beraber iyi haberlerle tabii ki fiyatlar artıyor. İnşallah hep beraber biz yerel perakendeciler olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Enflasyonla mücadele ediyoruz. Fiyat çıkışlarını bugün size açıkladığım rakam TÜİK'in açıkladığı rakamın altında kaldı bizde. Bu da buradan gözüküyor ki biz yerel zincirler olarak mücadele ediyoruz. Vatandaşımızın, tüketicimizin cebine ne kadar etki edersek o gayrette devam etmeye çalışacağız. Bütün gayemiz bu. Teşekkür ediyorum ben.
Peki teşekkürler, ben teşekkür ederim. Evet Zeliha, gördüğün gibi ürünler böyle.
Hı hı.
Fiyatları düşenler var, artanlar var.
Evet.
Önümüzdeki ay artacaklar var.
Hı hı.
Markette de durum böyle diyorum ve sözü tekrar sana bırakıyorum.
Burak, teşekkürler ve konuğuna. Biz de hemen dönelim Doktor Numan Emre Ergin'e. Hocam iyi günler diliyorum. Şimdi insan hakları eylem planı, vergi reform planları da açıkladı Cumhurbaşkanı. Burada iki tane konu var. Öncelikle onu soracağım. Bu etkin pişmanlık, vergi suçlarına uygulaması nasıl olacak bunun tahmini? Bir de bu icra edilen malın sahibine satıp borcunu ödeme imkanı ne kazandıracak uygulamada?
İyi yayınlar Zeliha Hanım. Malumunuz bir süredir hukuk ve ekonomi reformları gündemimizde. Bu kapsamda da dün sizin de bahsettiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımız İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıkladı. Çok da kapsamlı bir plan. Uzun süredir de üzerinde çalışılmış ve çok emek verilmiş. Bunu anlıyoruz. Hatta plan içerisinde sivil toplum kuruluşları ve ilgili paydaşların da görüşlerinin alındığı belirtiliyor. Temel olarak aslında insan hakları deniyor denmiş plana ama birçok adalet sistemimizde veya yargı pratiğimizdeki birçok problemi doğru tespit etmiş. Eksikleri var ancak çok ciddi bir eylem planı ortaya konmuş. Umarız <clears throat> bu eylem planları belirlenen 2 yıllık süreç içerisinde hayata geçirilir. Şimdi vergi hukuku açısından olaya baktığımız zaman içerisinde vergi suçlarına ilişkin düzenlemeler var. Zaten eylem planı daha çok ceza hukuku da aksayan veya adalet sistemimizde aksayan yönlere temas ediyor. Şimdi sizin söylediğiniz üzere bir tanesi bunlardan bir tanesi etkin pişmanlık hükümleri. Şimdi bizim vergi suçu olarak tanımladığımız Vergi Usul Kanunu'nun 359. maddesinde düzenlenen ve hapis cezası gerektiren suçlar. İşte örneğin naylon fatura diye bilinen sahte belge düzenlemesi veya kullanılması. Şimdi mevcut düzenlememizde bir pişmanlık hükmü var ama bu pişmanlık şöyle. Siz böyle bir belgeyi diyelim ki kullandınız ama bu bir belgeyi kullandığınız veya düzenlediğiniz bilgisi Maliye Bakanlığı'nın uhdesine bu böyle bir bilgi henüz gitmeden gidip pişmanlıkla ben kardeşim işte yanlışlıkla kullandım deyip pişmanlık hükümlerinden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi getirilmesi öngörülen etkin pişmanlık bizim ceza hukukunda, Türk Ceza Kanunu'nda uyguladığımız bir sistem. Burada da siz bir suçu işledikten sonra bunun sonuçlarını telafi etmeye dönük olarak bir aktivite, gönüllü bir eylem içine giriyorsanız veya işte suç ortaklarını, azmettireni vesaire suçun işlenişi ve cezalandırılması amacıyla devlete yardımda bulunuyorsanız sizin cezanızda bir indirim yapılma veya ceza verilmeme noktasında hakimin takdirine bağlı olarak bir imkan tanınabiliyor. Şimdi bu bahsedilen etkin pişmanlık aslında bu. Yani siz diyelim ki sahte belge düzenlediniz ve kullandınız, savcılığa da sevk edildiniz ama eğer bir etkin pişmanlık düzenlemesi yapılırsa bu ceza yargılamasında sizin alacağınız cezanın indirilmesine dönük bir şey olacak. Şimdi tabii kanuni metin düzenlenmediği için genel olarak bir yorum yapmak durumunda kalıyoruz. Bu olumlu bir eğer amacına uygun olarak işletilirse olumlu sonuçları olacaktır. Ama naylon faturayla mücadele anlamında da çok dikkatli, hassas olmak lazım. Çünkü maliyenin en yumuşak karınlarından bir tanesidir bu. Sahte belge düzeni hem adaletsizliklere de yol açmaktadır. Dolayısıyla bunun çok ciddi ceza hukukçularıyla birlikte vergi hukukçuları ve ceza hukukçularının üzerinde çalışılması gereken bir düzenleme.
Evet. Diğer icra edilen mal sahibi konusu, ondan da bir iki cümle alabilir miyim?
Tabii tabii. Orada da şöyle aslında bu icra iflas kanunu kapsamında yapılan bir düzenleme olarak gözükmekte. Çünkü kamu alacakları daha çok bizim 6183 sayılı özel bir kanunumuz var. O kapsamda düzenleniyor.
Hı hı.
Ancak hani icra makamı, icra daireleri işte bir borçlunun malını haczedip onu satıp Satıştan elde edilen parayı alacaklıya ödüyor. Bu alacaklı devlet olduğu zaman 6183 kanunu uygulanıyor. Özel kişiler olduğu zaman icra iflas kanunu uygulanıyor. Şimdi burada satışın malın borçlusuna yapılması imkanı getiriliyor benim anladığım kadar. Getirilmesi planlanıyor. Bu borçlu açısından iyi bir şey.
Evet.
Borçlu açısından iyi bir şey ama şöyle de yani çünkü <clears throat> ihalelere genellikle borçlular kendi malını veya işte gayrimenkulünü daha çok, taşıtları daha çok görürüz uygulamada.
Hı hı.
Başkasına, üçüncü kişilere gitmesin diye kendileri dışında bir tanıdıklarını vesaire güvendikleri birilerini sokup üçüncü kişiler kanalıyla alıyorlardı.
Evet. Ha, böyle şeyler olabilir.
Böyle muhtemelen böyle bir yasal düzenleme getirilirse artık öyle hülle tarzı şeylere gerek kalmayacak diye düşünüyorum.
Hmm. Doğru. Çok etrafımızda çok olan şeyler. Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
İyi.
İyi günler ve 30 dakikayı sona erdiriyoruz. 19'da görüşmek üzere.